Selamlar herkese. Bir paket açılışı videosunda daha beraberiz. Kaset siparişlerimiz var toplu halde. İsterseniz hemen açmaya başlayalım. Şu iki kaset çok önemli değil. Esas bu kaset için aldığım Karakan, Alsana Karakan albümü kaseti. Şöyle bir bakalım. Güzel, temiz. Sorunu yok. Sağlam bir durumda. İç kartonete de hemen bakalım. O da bayağı gıcır gıcır. Sağlam. Sıkıntısız bir kaset. Bayağı bayağı temiz durumda bir kaset. Sıfır diyebileceğimiz bir kondisyonda. Bu kaset Instagram adresimden yine satışta olacak. Elinde olmayanlar varsa, edinmek isteyenler varsa bana oradan yazabilir. Evet. Bu videomuzda Karakan Alsana Karakan albümünün kasetini beraber açtık ve inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.